Bu ne?
Bu ne?
Bilmiyorum.
Aa, gizemli bir tane küre. Muhammed paraşütümüz var mı?
Var baba, atla.
Atlıyorum.
Atla. Baba zıplamaya bas.
Aa, Muhammed gidiyorum. Bastım. Aha tamam Muhammed iniyoruz.
Paraşütü açtık baba.
Gel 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 otoparka. Arabamız otoparkta. Otoparkın girişi burada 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 gel. Bu yana doğru Muhammed, otoparkın girişi burada. Araba kaç paraydı?
Baba yedi yüz elli bin.
O kadar paramız yok ki.
Nereden bulacağım ben peki parayı?
Beni ilgilendirmiyor. Nereden bulursan bul.
Hırsızlık mı yapayım?
Gel bir banka daha soyalım.
Jip alayım bir tane. Muhammed ben jip istiyorum, jip istiyorum, jip istiyorum. Bana jip alalım, bana jip alalım.
Tamam baba. Atla arabaya, atla arabaya.
Tamam, bana jip alacaksın mı? Söz veriyor musun?
Söz veriyorum.
Tamam geliyorum.
Atla arabaya.
Hadi araba galerisine götür beni. Ben yemek yiyeceğim.
Baba arabana el koydum.
Hani bir şey yapmayacaktın hain tombul.
<laughs> Bay bay.
Neyse ben de polis arabana el koyacağım, görürsün. Ben de polis arabana el koyacağım.
Hayır. <laughs> Hayır bak.
Al sana. Aha. Aa. Aa, direkt üç yıldız aranıyor çıktım ya Muhammed.
Baba gel buraya. <laughs>
Muhammed bak gel, ne yapalım biliyor musun? Şuradaki tepeye doğru gidelim.
Ne yapalım?
O tepede ne var merak ediyorum. Bir ışık yanıyor, gel.
Tamam gel gidelim baba.
Gel beni takip et.
Ben de merak ettim. Orası ne ki? Baba.
Gel beni takip et Muhammed.
Arabaları değiştirdik. Çok saçma oldu. <laughs>
Muhammed gel, peşime takıl. Neredesin?
Baba ben senden daha hızlı gidiyorum. Nasıl oluyor?
Muhammed bu tepenin girişi nerede acaba? Bayağı uzakta.
Baba gel burada.
Bak burası burası burası. Ha, buradan gidiliyor tepeye bak. Çık şimdi tepeye doğru çıkacağız, gel.
Gel baba gel gel gel.
En tepeye tırmanacağız Muhammed.
Peşimden.
En tepede ne var orasını merak ettim. Bu tepede bir şey var. Gel buradan, nereye gidiyorsun?
Ben dönmeye çalışıyorum.
Heh, böyle döneceksin. Bak görüyor musun? Usta şoför var burada.
<laughs>
Muhammed bu tepenin en tepeye doğru. Aa, gene bir üst yola çıktık. Ha şurada şey kuleymiş orası Muhammed.
Gel baba. He.
Vinç kulesiymiş ya. Ben de dedim orası ne, çok merak ettik ama bildiğim vinç kulesi çıktı baksana.
Evet baba. Ama burada değişik bir yer var. Burası neresi?
Muhammed çık çık bitmiyor mu? Sen nereye gittin ya, ben anlamadım ki.
Baba gel, müze gibi bir yer buldum bak.
Hani vinç kulesi nerede?
Burası nasıl bile?
Ah şurasıymış bak, kule orası, görüyor musun?
Hı hı.
Oraya nasıl çıkacağız ki?
Baba bura nereye? Gelsene bir.
Buradan araba çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor.
Oha oha bak nerelere çıktım, gel.
Baba değişik değişik yerler burası.
Aa aşağı düştüm. Muhammed hala çıkıyor. Bak var ya gökyüzüne kadar çıktık, gel. Dağa tırmanıyoruz.
Baba ben daha tırmanamadı arabam.
Resmen dağa tırman. İşte dağın kenarından gidiyorum Muhammed. Araba düştü aşağı.
Baba! <laughs>
Araba en aşağı düştü Muhammed.
Vay inşallah ben de senin gibi olmam sonum.
<laughs> Muhammed o kadar hızlı niye gittik ya? En aşağı düştüm ya.
Ha ben düşmedim.
Bir daha nasıl çıkacağım ki ben oraya?
Baba çok değişik bir yerler. Aha ulaştım, vardım.
Ben aşağı düştüm ben. Çıkamıyorum. Araba kilitlendi.
Buradan da bir yol var.
Muhammed araba kaldı, bu araba burada.
Baba ben de düştüm.
Senin polis araban burada kaldı Muhammed. Neyse.
Baba nerede?
Geriye kalan yolu tırmanarak devam ediyorum Muhammed.
Yürüyerek gideceğim geri kalan yolu.
Dın dırı dın dırı dın dın dın.
Bakalım nereye kadar gideceğim. Muhammed ben niye üç yıldız aranıyorum?
Baba sen şu anda düşmansın.
Düşman mıyım?
He.
Kime düşmanlık yaptım ben?
Ne bileyim.
Bak buymuş, bu kuleymiş bak. Ta bu kuleye kadar çıktım Muhammed. Şehrin en tepesi burası mı?
Evet baba.
Oha. Ta nereye kadar çıktı? Bak daha da yukarısı var, görüyor musun? O tepeye kadar var.
Gel çıkalım.
Muhammed buradan... Aa, bizim paraşüt çalışmıyor mu?
Çalışıyor ama çok... Baba bak şurada gizemli bir yer var.
Nerede?
Bak gel beni takip et.
Şu ev mi?
Evet.
Aa o ne ki? Müze mi o? Ne ya?
Müze gibi bir şey anlamadım.
Hadi gel bakalım. Aa ha, çalışıyormuş Hasan şey paraşüt.
Evet.
Ama çok yukarıdan atlamamız lazım paraşütün çalışması için. Muhammed burası ne?
Bura nere? Ne bileyim anlamadım. Giriliyor mu?
Restoran gibi. Aa burası şey kütüphane.
He baba.
Bak burada hacı amca var.
Gizli gizli yerler var ya.
Hacı dede var bak. Selamun aleyküm hacı dede, sen burada ne yapıyorsun?
Evlatlar, burası çok eskiden beri haritaların bulunduğu gizemli bir kütüphane burası. Burada çok eskiden beri araştırmalar yapılıyor. Gizemli bir yerin haritası var. Orayı bulursanız en değerli hazineleri de beraberinde bulacaksınız evlatlar. Ama o size kalmış. Bulabilirseniz helal olsun. Gidin istediğinizce, dilediğinizce arayabilirsiniz.
Tamamdır hacı dede. Bakalım hacı dede. Muhammed burada bir yerlerde gizemli bir şeyler olması lazım.
Baba bu ne?
Bu ne?
Bilmiyorum.
Aa gizemli bir tane küre.
Baba burayı alamıyoruz ama bunu.
Evet bu alınmıyor. Gizemli bir küre. Burada da bir tane teleskop var.
Evet baba burada daha büyüğü var.
Muhammed buralarda gizemli bir şeyler olması lazım. Gel. Bu ne? Gizli bir... Oha dev teleskop.
Baba bunlar yıldızları görmek için.
Evet burası yıldız.
Evet baba.
Yıldız bilim bir şeyi burası. Ne ama anlamadım. Bak burası yukarıya çıkıyor. Bak buraya da çıkabiliyorsun.
Evet ama burası ne?
Ama hiçbir şey yok. Bakalım başka odalarda var mı?
Anlamadım.
Burada ne var? Burası dışarı çıkıyor. Burası da dışarı. Muhammed burada ben gizemli bir şey bulamadım.
Baba buralar çok değişik.
Hacı dedenin dediği gizemli şey ne, nerede acaba? Bulamadım ki.
Ya baba bilmiyorum. Bu ne? Bu ne?
Ne ne? Nerede?
Bu ne?
Muhammed buralarda hiçbir şey yok.
Aha baba kırık kasa diye bir şey buldum.
Aa başka bir oda.
Baba gel gel. Çalınacak.
Jeneratör odası. Aa burada kırık kasa evet.
Çalınacak bir şey buldum. Evet.
Şifre ne?
Neredesin?
dört dört altı altı mı? Evet. Muhammed buldum. Muhammed buldum. dört dört altı altı. Üf üf üf.
Baba çal çal çal.
Çaldım çaldım. Bütün her şeyi aldım. Gel bir an önce kaçalım buradan gel. Kasayı patlattık. Muhammed bizim arabamız nerede?
Baba.
Tamı tamına sekiz bin patlattım Muhammed. sekiz bin dolar gel. Muhammed gel koş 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 koş. Koş patlattık var ya, kasayı da patlattık. Hemen atla buradan arabaya gidelim. Atla atla atla. Hadi sen kullan sen kullan sen kullan.
Ben kullanıyorum tamam baba.
Sen kullan atla.
Nereye gidelim?
Muhammed hemen bunları satmaya gidiyoruz. Yeniden patlattık, parayı vurduk Muhammed bu sefer. Bas Muhammed bas. Bu sefer de şansımız yaver gitti. Gizli hazineyi bulduk, hadi iyiyiz ha.
Baba sen orada altın buldun mu?
Bilmiyorum ki, bir tane zarf çıktı, değerli bir zarf. Acaba ne var içinde onu da merak ediyorum. Gizemli bir harita olmasın sakın.
Baba olabilir ha.
Hemen Muhammed orada satalım, hadi hadi hadi. Park et park et park et Muhammed. Hop atladım hadi. Hadi gel.
Ben de buraya park ettim baba.
Satalım. Selamun aleyküm. Sana yeni nevaleler getirdim. Bunları da alır mısın?
Kardeşim bak burada illegal bir şey yok değil mi?
Hepsini satmak istiyorum. Hepsini hepsini. sekiz bin ver. Tamam ver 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 ver. Bütün paraları ver.
Oh baba zengin olduk.
Oh Muhammed gene parayı vurduk, iyiyiz ha.
Baba zengin olduk zengin.
Muhammed hırsız yerinde polisin ne işi var ya? Arkadaşlar bunun böyle polis olduğuna inanmayın. Bu bizim hırsız.
<laughs>
<laughs> İyi kandırıyoruz. İyi taktik yaptık ama ha. Birimiz polis kılığında, birimiz hırsız.
Harbiden baba.
Götürüyoruz bütün paraları.
Baba bu arada wanted yazısı inmiyor çünkü ben yanındayım.
Şuradaki paraları da alalım. Bu kasayı buraya niye koymuşlar anlamadım.
Ben de alayım. Ben de vuruyorum baba, vuruyorum.
Vur vur vur. Alalım şuradaki paraları. Aa içeride de var.
Gel baba. Burada değişik değişik yerler var.
İçeride de A T M varmış bak. Oh götür paraları.
Çöpleri kapatalım.
Burada ne var Muhammed?
Buraya girilmiyor baba.
Niye?
Ne bileyim.
Allah Allah, burada bir garaj var. Bu ne? Aa burada biri var. Ninja.
Oo!
Neyse Muhammed ben otobüs bekliyorum, gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Oha kim lazer attı da dağıttılar burayı. Lazer de parça pincik oldu.
Baba. Baba çekil önümden, adamı yakalamam lazım.
Hadi sen git, görüşürüz.
Abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyunmania.